Bilgisayarınız ilk günkü performansından çok mu uzak? Artık kaplumbağa gibi mi çalışıyor? Dakikalarca bilgisayarın açılmasını mı bekliyorsunuz? Kingston SSD ile saniyeler içinde açılmasını sağlayabilirsiniz. Durun durun geçmeyin. Kingston Türkiye'den herkese merhaba. Ben Uğur Özdağlı. Bu videoda sizlere zamanla yavaşlayan işletim sisteminizi nasıl hızlandırabileceğinizden bahsedeceğim. Güncel olarak en çok kullanılan sürüm Windows 10 olduğu için Windows 10 üzerinden anlatım yapacağım. Windows 10 ayarlarınızı oynamak sisteminize hız kazandırabilir. Aman dikkatli, yanlış ayarlar yapmak üzücü sonuçlar doğurabilir. Lütfen dediğim gibi dikkatli izleyin. Düşük hızın nedenleri arasında veri saklama alanının yetersizliği ve güçsüzlüğü en temel sebepleri olarak öne çıkıyor. Bunları da değineceğim. Dikkatli izleyin. Başlıyorum. En son güncellemeleri denetleyin. Son sürümle birlikte gelen yazılımsal hataları giderip sisteminizde bir eksi yaratan yazılım varsa onu düzeltilip sisteme hız katması güncellemelerle birlikte olabiliyor. Güncellemeleri denetlemek ise çok kolay. Ayarlar, güncellemeler ve güvenlik kısmından ben hızlıca gittim zaten güncelleme yazarak. Güncellemeyi denetleyi yapıyorsunuz. Bakın bende de çıktı. Gördüğünüz gibi güncellemelerden sonra sistemini yeniden başlatacak ve yeni son sürüm Windows'a sahip olacaksınız. Yeniden başlatacak dedim. Bilgisayarı yeniden başlatmak ikinci maddem. Buradaki temel soru da bilgisayarımızı sürekli kullanıp hiçbir şekilde geceli gündüzlü bir şeyler indirip zaten uyanacağım açıp kapatmaya ne gerek var deyip günlerce açık bırakmak. Lütfen günde bir defa veya iki günde bir defa bilgisayarınızı yeniden başlatıp bu şişme durumuna son verebilirsiniz. Üçüncü maddem ise açılışta başlatılan programlar. Evet, Windows'la birlikte bir sürü dosya geliyor, yığılıyor, yığılıyor. Bilgisayarı açtığınız zaman işte kullanmadığınız Drive klasörleri geliyor, yok o açılıyor. Kurduğunuz bir program başlıyor. Bunları kapatmamız gerekiyor bilgisayarın açılışını hızlandırmak için. Başlangıç sekmesini görüyorsunuz. Başlangıç sekmesinde ben zaten kapatmışım. İhtiyacım olmayanları da kaldırdım gitti bilgisayarımdan. Diski temiz tutmak, kullanmadığınız programları kaldırmak en yararlısı. Benim diskimde şu kadar yer var, şu kadar şey var. Yani kullanmıyorsan sileceksin. Orada durmasının bir manası yok. O sana gün sonunda ağırlık, hatta <laughs> gün içinde sana ağırlık yapıyor bilgisayarı kullanırken. Burada denetim masasına gidiyoruz veya arama kısmından direkt program ve özelliklerden programları kaldıra da gidebilirsiniz. Program ekle kaldır eski adıyla bilenler bilir. Oradan da dediğim gibi ihtiyacınız olmayanları kaldırabilirsiniz. Burada bir de ek olarak kullanmıyorsanız ayarlar kısmından Xbox Game Bar'ı da kullanım dışı yapabilirsiniz. O da yayın yapmıyorsanız, ekran kaydetmiyorsanız hiçbir işinize yaramayan bu ekstra hep söylenmek ister. Oyunculara <laughs> yöneliktir daha çok. Oyun açılırken çıkar falan filan. Onu da uçurabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Ve diski temizleme. Çok klasik, evet. Onu tıkla, oradan sağ tıkla diski temizle yap. Bunu neden yaptığımızı anlatıyorum. Bilgisayarı kullanırken o işlem hızlı olsun, bu işlem hızlı olsun, yok onu ön belleğe aldı, yok onu arkaya attı, bunu isterse diye düşünüp belli dosyaları doldurdukça dolduruyor. Bunlar diski temizliğiyle birlikte ön bellekten uçurabilirsiniz. Ağır bir ön bellek, şişmiş bir ön bellek Size gün içinde yine yavaşlık getirecektir. O yüzden diski temizliği çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Burada da bilgisayarım olarak bilinen bu bilgisayarı açıyoruz. C diskine sağ tıklayıp, sizde Windows hangisinde kuruluysa genelde C'de geliyor. C diskine sağ tıklayıp diski temizliği tıklayıp oradan temizlenmesini istediğiniz şeyleri seçiyorsunuz. Hepsini seçtim. Gördüğünüz gibi hızlıca da temizledi. Bir de burada kullanmadığımız dosyalar derken indirilenler klasörü, indirilenlerde kullanıcılardan gidiyorsunuz, ona da ufak bir göz atın, orayı da temizleyin derim. Tabii finalde de geri dönüşüm kutusunu temizlemeyi unutmayın. Ve görsel iyileştirmeli olan özel efektleri devre dışı bırakacağız. Çünkü performans istiyoruz. Burada Windows'un güzel gözükmesini sağlayan, daha şeffaflıklar getiren birkaç özelliği devre dışı bıraktığımız zaman tertemiz bir şekilde performans elde ediyoruz. Tabii bu durum bilgisayarınıza, Windows'unuza varsayılan olarak geliyor. Peki nasıl kapatıyoruz? Hemen başlat menüsünden Windows, alttaki Windows tuşumuzdan sistemi aratıyoruz. Oradan gelişmiş sistem ayarlarına gidiyoruz. Ayarlardan da görsel efektler sekmesinden performansı işaretleyip uygulayabilirsiniz. Korkmayın, uyguladığınız zaman herhangi bir şey olmuyor. Bir ufak gidip gelecektir. Hemen performans etkilerini siz de hissedeceksiniz. Ve sonraki maddem saydamlık efektlerini devre dışı bırakmak. Bu da onun gibi ama kutucuklar arasındaki saydamlık efektleri hayatımızda sadece görsel olarak bir şeyler katıyor. Bilgisayar tarafında özellikle daha şık duruyor. Tamam. Ama performanstan bir tık da olsa yiyor. Biz burada şu anda performans istiyoruz. Bu özelliği de kapatıyoruz. Peki nasıl kapatıyoruz? Saydamlık efektlerini devre dışı bırakmak için direkt renk ayarları yazabilirsiniz Windows'a veya temadan renk ayarlarına gidin. Burada saydamlık efektlerini devre dışı bırakı seçiyoruz. Açık kapalı, kapalı konuma getirdiğimiz zaman saydamlık efektleri artık hayatımızda değil. Sistem bakımını çalıştırmak 8. madde ile devam ediyoruz. Bakın şu an bilgisayar boşta duruyor ve arka planda büyük ihtimalle sistemle ilgili birkaç tarama işi yapıyor. Bakayım. Yok, hayır, işlemcim çalışmıyormuş. Çalıştı. Yani arada bir şeyler yapıyor, aldı <laughs> verdisi var bilgisayarın. Belki bilgisayarınızın bir parçasında sıkıntı var. Bu yüzden performans sıkıntısı çekiyorsunuz. Bunu kontrol etmeniz gerekiyor. Bunu kontrol etmek için ise denetim masasına gidiyoruz. Bunu başlattan hızlıca yazabilirsiniz hatta. Güvenlik ve bakımdan sonra güvenlik ve bakımı seçiyoruz. Orada zaten bir sorun varsa bir sorun bulundu veya sorun yoksa sorun bulunmadı diye yazacak. Gördüğünüz gibi bende herhangi bir sıkıntı yokmuş. Son iki maddem kaldı. İkisi de en can alıcı noktalardan. Birincisi RAM. RAM'ler biliyorsunuz ki bilgisayarın daha hızlı ve daha performanslı çalışmasını sağlıyor. Bu yüzden RAM'inizi yükseltmek size iyi bir performans kazandıracaktır. Peki RAM'imizi nasıl kontrol edeceğiz? Bunun için denetim masasından görev yöneticisini açabiliriz veya başlata sağ tıklayıp görev yöneticisini açabiliriz. Oradan da performansa tıkladığımız zaman RAM'in slot sayısını, kaç megahertz'te çalıştığını, kaç gigabyte RAM olduğunu, RAM'e sahip olduğunuzu görebilirsiniz. RAM'den sonra ise bütün her şeyin içinde bulunduğu veri saklama alanı, SSD'ler, hard diskler, M2'ler, depolama çözümlerindeyiz.
Bilgisayarınızda eğer hard disk varsa SSD'ye geçerek büyük bir, <laughs> gerçekten söylüyorum bunu her videoda da, her SSD kurduğumda da, her M2 taktığımda da bilgisayara hep hissediyorum bu mutlulukla. Büyük bir hız farkı sizleri bekliyor. 1,5 dakikada açılan Windows'un 10 saniyede açılmasına tutun. Aslında benim videom da var. Yani gidip izleyebilirsiniz. Kesinlikle izlemenizi öneriyorum SSD alacaklar için hatta. Yeni SSD rehberi gibi bir şey değil. SSD, eski bir laptopa SSD taktığım zaman neler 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 olduğunu <laughs> görebilirsiniz. Çoğu bilgisayarında günümüzde halen hard diskle geldiğini düşünürsek siz de hard disk kullanıyorsanız SSD'yi tercih edebilirsiniz. Peki bilgisayarınız depolama çözümünü nasıl göreceksiniz? Bunun için de çok kolay. Yine görev yöneticisini açıyoruz. Ctrl Alt Delete. Başlata sağ tıkla, görev yöneticisini aç. Diskin marka modelini göreceksiniz. Hard disk mi SSD mi olduğunu göreceksiniz. Ve disk kullanma oranlarını da göreceksiniz. Zaten bilgisayarınız çok kasıyorsa büyük bir ihtimalle hard diskin üstesinden gelemediği bir işlem oluyor ki onu çözmeye çalışırken diğer işlemlere müsaade edemiyor olacaktır. Peki siz hangi yöntemleri uyguluyorsunuz bilgisayarınızı hızlandırmak için, çok merak ediyorum. Arka planınızı siyah yapanlar da vardır. Ben sevdiğim için kullanıyorum. Gözlerim yeterince görmemeye <laughs> başladı ayrıyetten. Siyah iyidir, siyah candır. Birazcık yan durduğu için şu anda rengarenk duruyorlar ama ikisi de sipsiyah bu arada. Görüş açılarının farklılıklarından dolayı. Dediğim gibi yorumlara bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.